Harika, tamam. Bunları giyip geliyorsun birazdan, tamam. Hadi bakalım. Al böyle. Bir de kitap veriyoruz sana.
Öğretmenim bende var.
Hadi bakalım.
Sağ elinizle başınızı çekin.
Yapmayanları, yapamayanları. Hadi. Hadi bak.
Anne bak.
Aferin, alkışlayın arkadaşımız. Evet. Aferin kızım, olsun, bravo. Bravo, aferin. Hop. 1, 2, 3, bir de. Hadi bakalım. Hadi. Basketbol için Eğitim ve Destek Vakfı'yla beraber daha düzenli hale geldi bu olay. Daha disiplinli olarak şu anda haftada 3 antrenman şeklinde geliyorlar. Burada onlara basketbol eğitimini daha düzgün bir şekilde sağlıyoruz.
Böylelikle hem çocuklar hem biz antrenörler basketbol ile iyileşiyoruz.
Basketbol dersleri çocuklarımızın sosyalleşmesini sağladı. Biz de onlar gibi antrenman saatlerini iple çekiyoruz. Hocalarımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Ve basketbolu bu kadar çok seveceğimizi düşünmemiştik. Emeği geçen herkese çok teşekkürler ediyoruz.
Oyunlarla, yarışmalarla beraber basketbol oynuyoruz. Çok mutluyuz.
Çocuklarımız antrenman günlerini sabırsızlıkla bekliyorlar, iple çekiyorlar. Burada olmaktan çok mutlular. Onların mutluluğu bizi de mutlu ediyor. Emeği geçen herkese, hocalarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.